Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Oğuz. on yedi Temmuz iki bin yirmi beş itibariyle YouTube'a başladım. Aslında bu benim e, üçüncü kanal açışım. E, ilk kanalımı yedi Eylül iki bin yirmi iki tarihin ya da yirmi üç olabilir. O tarihlerde açmıştım. E, bu bir ondan önce ondan sonraki kanalımı yine bu sefer kışa doğru açtığımı hatırlıyorum. O da iki bin yirmi dört ya da yirmi üç gibi. Ee, şimdi yeni bir YouTube kanalı açtım. Bu sefer bilgisayarımdan açmak istedim. Eğer beni takip ederseniz mesela şöyle bir hedeflerim var. Hedefim öncelikle dünyayı gezmek, büyük bir YouTuber olmak. Eğer sizler de bana destek verirseniz. Ee, Ruhi Çenet gibi bir YouTuber olamam ama e, zaten Ruhi Çenet gibi bir YouTuber olsam size bu e, bilgisayar ya da böyle bir kamerayla e, bir şey söylemem. Benim hedefim e, bir şeyler araştırıp e, YouTube'a onları yüklemek. E, çünkü böyle ben kolay yoldan ufak içerik, çok az içerik üretip e, shorts videoları da yükleyebilirim. Ama ben e, kendi kanalımda genellikle bilgi videoları veya oyun mümkünse e, ya da bir şeyler yapma, e, mesela yapı yapma, puzzle yapma gibi şeyler yükleyebilirim. Ya nasıl gidişat sizlere bağlı. Eğer bana destek verirseniz e, e, hep beraber yaparız. Ben şu anda on, on iki yaşındayım. Evet, on iki yaşındayım şu anda. E, inşallah sizin de sizlerle beraber e, YouTube kanalımı kapatmadan sizlerle beraber büyümek istiyorum. Hep beraber büyüyelim. Hep beraber kanal açalım istiyorum. E, ayrıca e, kanala abone olun ya da like atın gibi şeyler söylemeyeceğim. İsterseniz like atın, isterseniz abone olun, isterseniz bildirimleri açın. Ama e, bana destek verirseniz çok mutlu olurum. Ayrıca ben buradan para kazanmaya, e, para kazanmayı dahil hiçbir şey açmadım. E, bana vereceğiniz her katkıda e, hiçbir para kazanmayacağım. Bana vereceğiniz her katkı sadece beni e, izlemek isteğiniz için. E, abone olursanız ya da like atarsanız sevinirim. Bu bana güzel gelir. Gerçekten mutlu olurum, gülümserim. E, bu kanalı büyütmek istiyorum. Bu kanalla beraber gitmek istiyorum. Ee, sizlerle beraber ben de bazı şeyleri öğrenmek istiyorum bu kanalda. Eğer e, mesela atıyorum ki Haritalardan bir yer bulma mesela, e, oyun videoları belki mesela bir, ya bir şeyler yapma videoları genellikle. Bu da sizin desteğinizle olacak bir şey. Ee, daha güzel videolar için hedefim bu YouTube kanalında dünyayı gezerek video çekmek. İnşallah bunu da başaracağım. Hedefim de aynı zamanda bir yandan da dünyayı gezmek. Yeni kültürler öğrenmek, başka kültürler öğrenmek, hayatımın her alanında gezmek. Ee, bir masa başında bir işte oturup düşük maaşla çalışmaktansa ben dünyayı gezip görmeyi istiyorum. Ee, bunun için de çok şey yaparım. Ee, ileriki videolar inşallah ilerideki videolarımız için ee, çok beni izlerseniz sevinirim. Eleştiri de yapabilirsiniz yani benimle alakalı. Buna hiçbir şey demem. Şuran eksikmiş, buran eksikmiş, düzeltebilirim. Ee, güzel yorum atarsınız, kötü yorum atarsınız. Bunlar beni asla üzmez. Ben e, sizin bana olan desteğinize bakarım. Attığınız yorumlar beni mutlu eder. Attığınız like'lar beni mutlu eder. Verdiğiniz bana aboneler beni mutlu eder ve ben bunlar sayesinde daha çok motive bir şekilde yaparım. Ee, daha motive olurum. Motivasyonum daha yüksek olur. Ee, ileride veya başka ileride ileride e, derim ki mesela iyi ki bu videoyu yüklemişim ya da mesela bir yıl içinde yüz bin ya da bir milyon, bir yıl içinde bir milyon olamazsınız da bir yıl içinde yüz bin abone, gerçi yüz bin aboneye gelmek bile benim için çok büyük bir başarı olur. Ee, eğer beni büyüt, e, benim beni büyütü, büyütürseniz, e, kanalımı büyütürseniz, e, hep beraber bu kanalda bir şeyler yapılır. Siz isterseniz ben yaparım. E, veya canlı yayınlar açarız hep beraber. E, bunun için de e, beni takip edebilirsiniz, like atabilirsiniz. Takip etmeseniz bile beni izleyebilirsiniz. E, günlük hayatta çok shorts videosu izliyoruz. E, önümüze gelen videolardan da bazıları e, kötü olabiliyor, bazıları iyi olabiliyor, bazıları bilgi amaçlı oluyor. Ama eğer karşınıza ben çıkarsam, yani bir kere çıktım, ikinci kere çıkarsam lütfen izleyin. Veya yorum atın. Bunu, bunu da çok sevinirim. Özellikle e, sizin bana yaptığınız kötü eleştiriler e, benim daha iyi olmamı sağlar. İyi, iyi eleştiriler de daha motivasyonlu olmamı sağlar. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere.